Merhaba arkadaşlar. Ben Deniz Ahmet Değirmenci. Yine sizlere çok güzel bir köyde, çok güzel bir geniş arazili, oturaklı, düz böyle iki yola cephe, içinde evde olan güzel bir köy arsasındayız arkadaşlar. Şimdi burası Çanakkale ili Biga ilçesine bağlı Ahmetler Köyü. 998 metrekare. Dörtgen biçiminde harika. İçinde çam ağacı, erik ağacı, efendim ayvadır. Çeşit çeşit meyvelerin de bulunduğu, bademlerin bulunduğu böyle güzel bir bahçesi var. Şimdi iki yola cephe dedik ya Tahsin. Onu bir gösterelim, olur mu?
Evet.
Ben manzarayı da göstereyim. Arkadaşlar köyümüzün üst seviyesiyle karşı seviyeleri böyle çam, meşe karışık böyle bakın. Harika bir ortamı var. Bak. Bir yolumuz burada. Mesela şuradan rahatlıkla bir araba falan girebilir değil mi Tahsin normalde?
Evet. Hı hı.
Yapılabilir. Bir yolumuz burada arkadaşlar. Yani burada bir iki komşumuz var. Yan tarafımızda bir komşu var. Arkamız böyle. Burada daha önce ahır varmış galiba. Şuradan manzarayı göstereceğim Tahsin hemen hızlı hızlı. Bakın. %40 imarlı iki kat buraya ev yapabiliyorsunuz. Bakın karşılar böyle. Burada Eşelek Barajı deriz. Bakacak Barajı'na da yakın bu köyümüz. Eçialan köyüne de az ileride. Lapseki'nin de orası. Burası Biga'ya ait. Bakın bahçe böyle. Nasıl açı? Güzel değil mi?
Mükemmel abi, evet.
Şimdi arkadaşlar burası, şunu da söyleyeyim. Bakın iki yola cephe. O cepheyi de göstereceğim size ben. Orta yerden ikiye böldüğümüzde yaklaşık 500 metrekare arsa yapılabiliyor. Hani bu ben yatırımlık alırım, satarım ya da birine ben değerlendiririm, birine akrabamla beraber alırız, yaparız denecek şekilde özelliği var. Ve ama genelde arkadaşlar bir dönüme yakın idealdir köy arsalarında. Hani bizim tavsiyemiz böyle kullanmanız. Fiyatının çok uygun olduğunu açıklamada göreceksiniz zaten. Etraf, civarlar çok güzel. Ormanlık, yeşillik, tarımsal böyle sakin, hiçbir şekilde sanayisi olmayan bir bölge. Şimdi diyorsunuz ki bahçesinde meyveler de olsun diye. Bakın sıra dizi. İki tane bademi görüyorsunuz. Az ileride ceviz ya da incir olabilir. Şurada erik, ayva, elma gibi şeyler var. Orada bir tane bir çam ağacımız var. Şurada erik ve yine bir ayvaya benziyordu galiba. Ceviz de olabilir. Tam bilemiyorum. Arkamızda bir incir var. Öbür cepheye de göstereceğim. Dümdüz değil mi Tahsin?
Evet.
Su ama su tutmaz bir özelliği de var. Gene hani suyun boşalabileceği şekilde. Çünkü yoldan yukarıdayız biz. Arkamız zaten başka bina. Bir de şu tarafa gösterelim.
Tamam.
Yavaşça.
Evi şuradan bir göstermeye çalışacağım Tahsin bak. Böyle arkadaşlar alt tarafı taş temel. Üstü ise yine köy tarzı yapılmış ama tuğladan yapılmış. Çatısı daha önce bir yangın geçirmiş, düzeltilmiş, düzgün. Yani tadilata çok müsait bir yer. Aşağı yukarı böyle 2+1 yapabileceğiniz bir ev arkadaşlar.
Evet.
Onu söyleyeyim. Binamız, <clears throat> arsamız yandaki bu 3 katlı gibi duran altı bodrum herhalde 2 katlı yere sınır bir var ama evimiz oraya bitişik değil bakın. Hem arkasında yer var. Heh. Tamam değil mi? Arkasında boşluk var. Önünde var. Şurada küçük bir bahçe gibi yapılmış. Bu yapıyı da gösterelim Tahsin. Üzerine çıktık ya. Burada herhalde muhtemelen daha önce bir ahır varmış.
Evet.
Yani samanlık da olabilir. Şeyde kayıtlıydı galiba değil mi? Tapusunda.
Evet.
Bu şekilde. Yani her türlü imkanı kullanacak bir bahçesi. Dümdüz böyle. Ya benim çok hoşuma gitti. Bilmiyorum. Sadece ev kaydı var gibi düşünmeyin. Bak buradan da mesela bu cephemizin manzarası bak böyle. Komşu manzarası, yol var böyle ağaçlarla beraber harika ya. Sınırımızda şöyle bir manzaramızı kesiyor gibi görünse de aslında arkadaşlar 2,5 kat yani iki katlı ev yaptığımız zaman ikinci kattan harika görünür.
Üstüne çıkıyoruz zaten.
Birinci kattan bile görünür ama yapılabilir. Böyle çok güzel. İkinci cepheyi de göstereceğim şimdi evle beraber. Şimdi burası işte o bahsettiğimiz muhtemelen yangından sonra böyle buralarda çerçöp birikmiş. Şu yaşanmıyor şu anda. Yakın zamanda gelip gitmişler ama kömürlükler falan. Bakın yapı bu. Bakın alt taraf normal taş temel. Hatta şurada kesme taş da kullanılmış ama muhtemelen 30-40 yıl önce köy tarzında böyle elektrik su aboneli olduğunu görüyoruz. İçeride çeşme şeyi var filan. Şöyle geçebilir mi istersen? Ben evi uzaktan göstereyim. Gel sen. Şöyle yaptım. Şöyle. Şöyle yaptım. Çan gördüğüm kadarıyla buraya ait. Eski bir çan. Ev bu. Bakın. Ben demek istediğim kapısı çerçevesi değiştirilip yukarıda birkaç kere bir orgada böyle aşağı yukarı burası 50 metrekare civarı yani. Şurası muhtemelen fırınlıktı. Ekmek fırını artık üzerinde topraktan şey bitmiş. Yol, burası yarısı cephemiz, yarısı komşumuz Tahsin.
Evet.
Şuradan itibaren komşuya cepheyiz. Buradan itibaren de aynen ikinci cephemiz.
Yolumuzu göstereceğiz.
Köy içi yol zaten orası da. Böyle çıkalım. Aynen. Siz de isterseniz buraya ekmek fırını yapabilirsiniz arkadaşlar. Evin girişini de göstereyim.
Bakın böyle. Buradan giriliyor. Böyle. Bunlar düzenlenecek. Bina yapısı bakın böyle. Normal. Yani kaba inşaat diyelim. Aynen. Bakın burası cephemiz. Hatta şunu da söyleyeyim. Aslında kapıyı da açtım. Hatta burada bağlamaya çalışayım. Olmasın. İşte böyle. Bu alan ortak kullanım alanı. Yani 3 tane evin cephesi oraya kadar gidiyor. Biz daha kullanabiliriz. Araba garajımız bile. Yani burada bayağı bir metraj var yani. Ana yolu ise burası. Köy içi asfalt. Köyün tamamı yukarıya doğru. Biz hemen girdiğimiz gibi değil mi? Köye aşağı yukarı iç tarafında. Evet. Gördüğünüz gibi elektrik bağlantımız da var. Şeyi öğrenemedim sadece. Kanalizasyon sistemi olmalı burada. Muhtemelen vardır arkadaşlar. Çünkü altyapı olaraktan binalar yeni, bakın burada da var aynı şekilde. Böyle bir yer. Komşusu da güzel. Tanıştık Hasan abimizle. Evet. Değerli abonelerim, izleyicilerim. Bendeniz Ahmet Değirmenci. Size bugün Çanakkale ili Biga ilçesine bağlı Ahmetler Köyü'nden metrekare imarlı, %42 kat imarlı bir yer tanıttım.
998
Coğrafyası muhteşem. Orası zaten Karadağ bakın. Çok güzel bir ortam. Şimdi buradan Eçialan'a doğru giden köyün içinden yolu da size göstereceğim.
Pınarı başından bulanır canım oy, iner ovayı dolanır canım oy. Sende çok haller bulunur canım oy. Dağlar duman olur, çayır çimen olur. Ben yari görmezsem halım yaman olur, halım yaman olur vay vay. Ben yari görmezsem halim yaman olur, halim yaman olur vay vay.
Yeni bir videoda buluşmak üzere. Yeni bir tanıtımda. Hoşça kalın derken videolarımızı beğenip yorum yapmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın lütfen. İyi günler efendim.
Hiç ovaya inmedin mi canım oy? Aşk oduna yanmadın mı canım oy? Can yakmaya doymadın mı canım oy? Dağlar duman olur, çayır çimen olur. Ben yari görmezsem halim yaman olur. Halim yaman olur vay vay. Ben yari görmezsem halim yaman olur. Halim yaman olur vay vay. Ben yari görmezsem halim yaman olur. Halim yaman olur vay vay. Ben yari görmezsem halim duman olur. Halim yaman olur vay vay.